Sayın Bakanımızın açıklaması. Aktif hasta sayımız da ağır hasta sayımız da artmaya devam ediyor. Kayıplarımız can yakmaya devam ediyor. İyileşenlerimizin sayısı kayıplarımızın sayısından ancak tedbirle geçebilir. Mücadelede güç birliğiyle yaparsak virüsü yenebiliriz. 15 Eylül 2020 Bugünkü test sayısı 110.412, bugünkü hasta sayısı 1742, bugünkü vefat sayısı 67, bugünkü iyileşen sayısı 1202. Toplam test sayısı 8.442.535, toplam hasta sayısı 294.620, toplam vefat sayısı 7186. Hastalardaki zatürre oranı %7.1. Ağır hasta sayısı 1327. Toplam iyileşen hasta sayısı 261.260. Günlük test vaka oranı ise 15 Eylül 1.58.